Survivor'da baş döndüren ve mide bulandıran iletişim ödülü. Yaşanan büyük kavga. Kırmızı takımda ortalık karıştı. Bakın bu haftanın duygusal ödül oyununu hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da son zamanlarda kırmızı takımda ortalık bayağı bir karışık. Zaten bunu net bir şekilde şuradan anlayabiliriz. Kırmızı takım neredeyse hiçbir dokunulmazlık oyununu kazanamaz. Ama nerede iletişim, ödül ya da çeşitli güzel oyunlar varsa onları kazanıyorlar. Ve genellikle delenen kişi mavi takımdan oluyor. Bu da demek oluyor ki aslında kırmızı takımdaki kişi kişi bakarsak çoğu kişi mavi takıma göre daha başarılı. Yani bu da demek oluyor kırmızı takımdakiler sayı seçiyor. Zaten bunun en büyük kavgasını dün Hikmet başlattı. Ve Sema'nın sürekli olarak sakat olduğunu, karşı takımda Pınar oynarsa tamam tamam iyileştim deyip oyuna girdiğini, fakat Pınar "Aa ben tekrar sakatlandım oynayamayacağım" dediği anda Sema'nın da "Ay ben de sakatlandım bırakıyorum" deyip oyundan çıkmasıyla baya bir dalga geçmişti. Ve Sema'nın aşırı derecede istatistik kastığını, hatta kırmızı takımın da bu yüzden elendiğini birazcık ima etmişti. Arkadaşım sen Hikmet'e katılıyor musun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftaki iletişim oyunu bir hayli renkli ve aynı zamanda mide bulandırıcı bir şekilde oynandı. Kutunun içine giren yarışmacılar dönerek ve sürüklenerek parkurun sonuna kadar gittiler ve stik atışı gerçekleşti. Survivor'da bu haftanın iletişim ödülünü kazanan takımı öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutma. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.